Sevgili gençler, kıymetli arkadaşlar, hepinize merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. ÖSYM çıkmış sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Evet, üçgende alandayız ve alanın ikinci videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar ilk sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Hemen sorumuzu okuyorum. Şöyle denmiş sorumuzda: bir A B C üçgeninin B C kenarı üzerinde B D eşittir iki D C olacak biçimde bir D noktası ve A C kenarı üzerinde iki A E üç E C olacak biçimde bir E noktası işaretlenmiştir. A B C üçgeninin alanı yetmiş beş santimetre kare olduğuna göre E D C üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar üçgenin alanı diye kullanılıyor ama aslında biliyorsunuz yanlış bir ifade bu. Üçgensel bölgenin alanı denmesi gerekiyor. Fakat artık Galatı meşhur olmuş. Herkes üçgenin alanı dendiğinde üçgensel bölgenin alanı anlaşıldığı için bu şekilde bir kullanım yapılabiliyor. Evet, öncelikli olarak bir üçgenimizi çizelim biz. Evet, şu şekilde bir A B C üçgeni çizdim. Bakın burası A, B ve C. B C kenarı üzerinde bir D noktası D C bir iken B D iki olacak şekilde şöyle bir D noktası, K'ya iki K olsun. Bir de A C üzerinde E noktası A E üç iken E C iki olacak şekilde şöyle de bir E noktası, burası iki T'ye, buranın da üç T olduğunu bize ifade etmiş. E D C üçgeni diyor. E ile D'yi birleştirelim. Alan A B C yetmiş beş santimetre kare olduğuna göre alan E D C kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi şekle baktığımız zaman eğer E D A B'ye paralel olsaydı benzerlikten de benzerlik alan ilişkisinden soru çözülebilirdi. A D'yi birleştirip parçalamayla da çözebilirsiniz soruyu ama ben bu tür soruları sinüslü alan formülüyle çözmenizi tavsiye ediyorum. Bakın şu C açısı hem E D C üçgeninde hem de A B C üçgeninde var. E, sinüs alfalar ve bir bölü ikiler sadeleşeceği için şu alan E D C'ye S bir dersem S birin alan A B C'ye yani yetmiş beşe oranı ortak açının kenarlar çarpımının oranı şeklinde yazabilirsiniz. Yani K çarpı iki T'nin üç K çarpı beş T'ye oranı. üç K çarpı beş T'ye oranı. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bakın T'ler gitti. K'lar gitti. yetmiş beş ile on beş sadeleşti. beş S bir diye ifade ettiğimiz alan E D C'de iki kere beşten on santimetre kare olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. İfade ettiğim gibi arzu ederseniz A ile D'yi birleştirip taban alan ilişkisini kullanarak da sonuca ulaşabilirsiniz. Hemen ikinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuz iki bin on bir L Y S sorusu. Şöyle deniyor sorumuzda. A B C bir ikizkenar üçgen, A B A C'ye eşit. B D ve C E kenar ortay, E F üç santimetre. Şekildeki A B C ikizkenar üçgeninin B D ve C E kenar ortayları F noktasında dik kesişmektedir.
Buna göre ikizkenar üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Evet arkadaşlar, ikizkenar üçgen dediğimizde şunu bir aklımıza getirmiş olalım. Yani bir üçgen ikizkenarsa, örneğin B kenarı C kenarına eşitse B ve C ile ilgili söyleyebileceğimiz her şey eşittir. Bakın bunların halaları aynıdır. H B H C'ye eşittir. Valideleri aynıdır. V B V C'ye eşittir. Nineleri aynıdır. N B N C'ye eşittir. Tersten de okuyabilirsiniz. Herhangi iki yardımcı elemanı birbirine eşit olan bir üçgende iki kenar birbirine eşit olur. Yani bu üçgen bir ikizkenar üçgense A B A C'ye eşit ise A B'nin kenar ortayı E C ile A C'nin kenar ortayı B D birbirine eşit olmak zorunda. E burası da kenar ortayların kesişim noktası. E biliyorsunuz kenarın ortasına bir köşeye iki birim uzaklıktaydı. Buraya altı. Aynı şekilde kenar ortayların eşit olduğunu ifade ettim. üç ise burası da altı olarak bulunur. E kenar ortay olduğuna göre e bunun yarısının alanını hesaplayabilirsem alan A B C'yi de rahatlıkla yazarım. Yani alan A B C eşittir E B C'nin iki katı kadar. E B C tabanı belli, yüksekliği belli. Biliyorsunuz bir üçgende bir kenar ve o kenara ait olan yükseklik belli olduğunda ikisinin çarpımının yarısı o üçgensel bölgenin alanını veriyordu. Alan A B C, E B C'nin iki katı kadar, yani iki tane taban dokuz, yükseklik altı bölü iki dediğimizde elli dört santimetre kare olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Hemen üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuz iki bin on L Y S sorusu. A B C bir üçgen, D E paralel B C, A K H bir, K L H iki. Yukarıdaki şekilde A D E üçgeninin alanının B C E D dörtgeninin alanına oranı A D E bölü B C E D dört bölü yirmi bir olduğuna göre H bir bölü H iki kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar burada paralellik var görüyorsunuz. Dolayısıyla paralellik olduğuna göre benzerlik söz konusudur. E bu iki üçgen A D E üçgeni ile A B C üçgeni birbirine benzerdir. Orantılı kenarlar D E ve B C, dolayısıyla orantılı kenarlara ait olan yüksekliklerin oranı da benzerlik oranıdır. E bunlar benzer olduğuna göre alan A D E bölü alan A B C dediğimizde bu alan oranı alan oranından benzerlik oranına, yani yüksekliklerin oranına geçiş yapabilirim ben. E dört bölü yirmi beş, dikkat edin. D B C E'yi yirmi bir, A D E'yi dört vermişti. Bakın bu alanları oranı birim kare, o halde kenarları oranı yani H bir bölü H bir artı H ikinin oranı da alan oranının neyi olacak? Karekökü, yani iki bölü beş olacak. H bir iki K iken toplamının beş K olabilmesi için H ikinin de üç K olması gerekir. H bir bölü H iki bu durumda iki bölü üç olarak bulunmuş olur. Evet, güzel bir benzerlik alan ilişkisini gösterdiğimiz bir sorumuz oldu. Arkadaşlar dördüncü sorumuz iki bin dokuz mat bir sorusu. A B C bir üçgen, D E paralel B C, D E sekiz santimetre, B C on iki santimetre. Şekildeki B C E D dörtgeninin alanı altmış santimetre kare olduğuna göre A D E üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Az önce de ifade ettik. Burada da yine gördüğünüz üzere A D E ile A B C birbirine benzer. A D E ile A B C'nin birbirine benzer olması, benzerlik oranını birimle gösterelim arkadaşlar. sekiz bölü on iki. sekiz bölü on iki yani sadeleştirirseniz iki bölü üçtür. Benzer iki üçgende benzerlik oranı belliyse alan oranını bulabilmek için birimi birim kareye çevirmemiz gerekir. Yani benzerlik oranı iki bölü üç ise birim iki bölü üç ise demek anlamı. Birim kare dört bölü dokuz olmalıdır. Yani bunun anlamı şu: alan A D E dört S ise alan A B C dokuz S olmalı. O halde B C E D dörtgeninin alanı da beş S olur. Dörtgenin alanı yani beş S'i bize altmış olarak vermiş. S eşittir buradan on iki. E bizden istediği alan A D E yani dört S. O da dört çarpı on ikiden kırk sekiz birim kare olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Hemen beşinci sorumuza bakalım. iki bin altı mat bir sorusu. A B C bir üçgen, B C A D'ye dik, B E E F F D birbirine eşit olarak verilmiş. C D eşittir X. Şekildeki taralı bölgelerin alanları toplamı on iki santimetre kare ise B C eşittir sekiz santimetre olduğuna göre X kaç santimetredir? Bakın B C'yi bize sekiz santimetre olarak vermiş. Eğer ben B C D'nin alanını bulabilirsem, yani şöyle B ile D'yi birleştiriyorum. Bu üçgensel bölgenin alanını bulabilirsem X'i de rahatlıkla bulurum. Çünkü dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. Şimdi dikkat edin, E B D üçgeninde B F böleni kenar ortayı. Daha önce de ifade etmiştik. Kenar ortay aynı zamanda alan ortaydı. Yani alanı birbirine eş iki alana ayırıyor idi. Yani buranın alanı S ise buranın alanı da S'tir. Buraya da S bir diyelim. Bize taralı bölgelerin alanları toplamını yani S artı S biri on iki olarak vermiş. Dikkat ederseniz S artı S bir alan B C D on iki olmalı. B C D üçgeni bir dik üçgen olduğuna göre alanı dik kenarların çarpımının yarısı yani x çarpı sekiz bölü iki eşittir on iki. Bakın sadeleştirdik dört, sadeleştirdik üç. O halde x eşittir üç olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Altıncı sorumuz iki bin beş Ö S S sorusu. A B C D bir dik yamuk, D C paralel A B, A B dik C B, A E dik A D, D C iki santimetre, B C altı santimetre, A B on santimetre. Yukarıda verilenlere göre taralı üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Bakın bu üçgensel bölgenin alanını bulabilmek için ya dik kenarları bulmamız gerekiyor, çarpımını yani, ya da E'den A B'ye indirdiğimiz dikmeyi bulmamız gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman şekil bir dik yamuk, işe sanki D'den A B'ye bir dikme çizerek başlayabiliriz. Bakın şöyle bir dikme çizdim. E, paralel olduğuna göre burada bir dikdörtgen meydana geldi. Şurası iki, burası sekiz, burası da altı. Buraya da H diyelim. D H A üçgeni altı, sekiz, on üçgeni oldu. Şimdi dikkat etmemiz gereken mevzu, bakın A D on çıktı. Ben şöyle bir harflendirme yaparsam buraya alfa dedim, buraya beta dedim. Alfa ile beta'nın toplamı doksan olduğu için A H D üçgeninde de A alfa iken şu açımızın ölçüsü beta olacak. Demek ki A D H üçgenimizle B A E üçgenimiz aynı üçgen oldu. Çünkü benzer üçgenler ve doksanların karşısında on var. O halde A E D üçgenimizde altı, sekiz, on üçgeni. Alfanın karşısı altı, yani E B altı olacak. Aynı şekilde E A da sekiz olacak. O halde taralı alan diyelim. Dik kenarların çarpımının yarısı altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört santimetre kare olarak bulunur. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalıdır. Evet, iki bin dört Ö S S sorusu yedinci sorumuz. A B C bir ikizkenar üçgen. D E dik B C, D F sekiz santimetre, F E üç santimetre, B C on santimetre. Yukarıdaki şekilde A B A C'ye eşit olduğuna göre A B C üçgeninin alanı kaç santimetre karedir demiş. Arkadaşlar bir üçgensel bölgenin alanını bulmak istiyorsak alanla ilgili birçok formül var. O formülleri ne zaman nasıl uygulayabileceğimizi, o formülleri ne zaman nasıl uygulayacağımızı bilmemiz gerekiyor. Örneğin buradaki A B C üçgeninde elimde var olan B C kenarı, yani bir kenar, bir kenar belli ise, alan soruluyor ise benden hemen yapmam gereken iş o kenara ait olan yüksekliği aramak. Eğer o kenara ait olan yüksekliği bulabilirsem ikisini çarpıp ikiye böldüğümde alanı da hesaplamış olurum. Evet, ben A H'yi bulmaya çalışacağım. A B C bir ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen olduğu için A B C açısının ölçüsünü alfa dersem bakın A C B'nin ölçüsü de alfa olur. E bu durumda B D E'ye beta dediğim zaman dikkat edin, alfa artı beta doksan. O zaman C açısının ölçüsü alfa ise C F E'nin ölçüsü beta olur.
E, ters açıdan A F D de beta olur. Yani bu üçgenimizde bir ikizkenar üçgen oldu. E, ikizkenar üçgende ben bakın A H'yi arıyordum. A'dan bir dikme gönderirsem karşıya bunun açıortay, kenarortay, yükseklik olduğunu biliyorum. Biz bir başka ifadeyle buna amele demiştik. Yani birçok iş yaptığı için o halde burayı dört dört ayırmalı. Bakın burada bir H bir diyelim buraya da. H, E, H bir, A bir dikdörtgen oldu. E, dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşit olduğu için A H yedi oldu. Bizden istenen alan A B C ise taban çarpı yükseklik bölü iki dediğimizde otuz beş santimetre kare olarak bulunmuş oldu. Yani doğru seçeneğimiz D şıkkı olmalı. Evet, sekizinci sorumuz iki bin üç Ö S S sorusu arkadaşlar. Yine bir ikizkenar üçgen verilmiş, A B A C'ye eşit. Diklikler var. Yukarıdaki şekilde B C dört santimetre, A C sekiz santimetre olduğuna göre taralı üçgenlerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? E şimdi bir ikizkenar üçgen olduğuna göre A B C, bakın A H burada ameledir. Yani tepeden tabana indirilen dikme aynı zamanda kenar ortay ve açı ortay olmalıdır. E dikkat edin, burada gördüğünüz taralı iki üçgen birbirine eşit. Hatta açı ortay üzerinden açının kollarına çizilen dikmelerin eşitliğinden de söyleyebilirsiniz. Yani bir tanesinin alanını bulup iki ile çarptığımda soruyu çözmüş olacağım. Hemen e, görünce dikten dik uygula Öklit diye bir sloganımız vardı. O geldi aklıma. Bakın Öklit'te dik kenar bağıntısı ne diyordu? Bir dik kenarın karesi, yani ikinin karesi eşittir kendisine yakın olan parça ile C D ile hipotenüsün yani sekizin çarpımı, bu durumda C D eşittir bir bölü iki olur. Bakın burası bir bölü iki. C D'nin bir bölü iki olması dik üçgen olduğuna göre bize D H'yi buldurur. Onu da Pisagor teoreminden şöyle yazabiliriz. D H'nin karesi eşittir hipotenüsün karesinden diğer dik kenarın karesi çıkartılarak bulunuyor idi. O halde D H'nin karesi arkadaşlar on altı bir çıktı. on beş bölü dört. E, D H de bu durumda kök on beş bölü iki olarak bulunmuş olur. Şimdi taralı bölgelerin alanı, yani ikisinin alanı taralı alan diyelim. Bir tanesinin iki katı olacak. iki tane D H yani kök on beş bölü iki çarpı bir bölü iki bölü iki. Yani dik üçgende hatırlayın dik kenarların çarpımının yarısı kadardı. Biz D H'yi kök on beş bölü iki bulduk. E bir bölü iki zaten D C. İkisini çarpıp ikiye böldük. Fakat ikisi de birbirine eşit olduğu için iki taralı alanın toplamını bulmak için iki ile çarptım. Şöyle ikileri sadeleştirdim. O halde taralı alanların toplamı kök on beş bölü dört olarak bulunmuş olur. Yani doğru seçeneğimiz E şıkkı olmalıdır. Arkadaşlar dokuzuncu sorumuz iki bin üç Ö S S sorusu. Bu videomuzdaki son sorumuz. D F A B'ye dik olarak verilmiş. B C on iki santimetre, A E sekiz santimetre. Yukarıdaki şekilde A B C bir eşkenar üçgen olduğuna göre alan E C D bölü alan A F E oranı kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar eşkenar üçgen olduğuna göre hemen şöyle açıları altmışar olarak bir yazalım. Alanları bularak da oranlayabilirsiniz ama taban alan ilişkisini kullanarak direkt alan oranını da yazabilirsiniz. Bakın eşkenar olduğu için burası dört, altmış olduğu için otuz, ters açıdan burası da otuz derece. E, iki içi topla öteki dışa hopla dediğimizde dış altmış ise burası da otuz derece olmak zorunda. Demek ki burası da dört olarak bulunur. Burada bir otuz otuz yüz yirmi üçgeni meydana geldi. dört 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 kök üç. E, bakın burası otuz altmış doksan üçgeni, doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört, altmışın karşısı da yine dört kök üç olarak yazabiliriz. Biz şu iki üçgensel bölgenin alanlarını oranlamak istiyoruz. Az önce de ifade ettiğim gibi arzu edenler direkt alanları bularak da yazabilirler ama ben şöyle bir A D'yi birleştirip taban alan ilişkisini kullanmak istiyorum. Bakın E C D'nin alanına S dersem A D C üçgeninde D E bölenine göre dörde sekiz ayırdığı için A E D'nin alanı da iki S olmalı. Şimdi A F D üçgeninde A E bölenine göre bakın e, kenar ortay aynı zamanda alan ortaydı. Demek ki burası da iki S olmalı. Bizden alan E C D bölü alan A F E'yi istiyor. Yani S bölü iki S, o da bir bölü iki olarak bulunmuş olur. O halde doğru seçeneğimiz B şıkkı olmalıdır. Kıymetli arkadaşlar, bu videomuzda yine alanla ilgili çıkmış sınav sorularından dokuz tanesini çözmeye çalıştık. Ümit ediyorum ki faydası olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben hepinize sağlık, mutluluk, esenlik dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.